Bugün beş Haziran Dünya Çevre Günü. Hayatı paylaştığımız bütün canlıları anlamak, onların hak ve hukukunu korumak için farkındalık günü. Bizler büyüklerimize hürmetimizi göstermek için her fırsatta onları ziyaret ederiz. Bu anlamlı günde İstanbul'daki en yaşlımızı ziyarete geldik. Bu çınar toprakla buluştuğundan beri tam bin üç yüz yetmiş yedi yıl geçmiş. Dile kolay on dört asır. Hemen yanı başında altı yüz yıllık bir de komşusu var. Bu çınarların gölgesinde serinlemek ne güzel. Değerli dostlar, yaşadığımız pandemi sürecinde gördük ki doğaya ne kadar saygılı olursak çevremizde o kadar güzelleşiyor. Tertemiz havaya, masmavi denize, Boğaz'da ve Haliç'te yunuslara yeniden kavuştuk. İstanbul'umuz çok zengin biyoçeşitliliğe sahip. Tek tek sayılamayacak kadar canlıya ev sahipliği yapıyor. Yeni normal döneme geçtiğimiz bu günlerde sıfır atık parolasıyla başta maske ve eldiven olmak üzere doğaya zararlı hiçbir atık bırakmayalım. Çevremizin ve doğadaki bütün canlıların kıymetini bilelim. Gözlerimizin aydınlığı, yarınlarımızın teminatı çocuklarımız için daha güzel bir dünya bırakalım. Başka bir İstanbul, başka bir Türkiye, başka bir dünya yok. Çevre günümüz kutlu olsun.